Şimdi markete geldim. Tavuk döner var mı bir tane? Var diye hatırlıyorum. Bir tane lavaş, iki tane lavaş alalım.
Patates neden yeşil renk?
Peynir gelmiş.
Peynir miymiş o? Ben diyorum neden yeşil o?
Marul bir tane alalım. Ayran var.
Yumuşak peynir paketi var diyor.
Patates de var. Tavuk şiş paketi alalım iki tane.
Oğlum yeşil paket dilimlenmiş marul. Direkt dilimlenmiş marul yani.
20 porsiyon taze dilimlenmiş marul içeren bir sebze paketi. Ha, dilimlemekle uğraştırmıyor.
Vay canına!
Ha, fiyatı daha yüksek gibi.
Mantıklı mı? Uğraşmamak için olabilir. Hadi bir tane alayım bundan madem. Marul alacaktım zaten. Peynir bir tane yeter mi?
Peynir.
8 dilim yetmez. 2 tane alayım ya. Hatta ben şu an bir tane de tavuk alacağım buraya. Çok da olsun. Bir tane daha şiş ekleyeceğim buraya.
Kim dönerde peynir yer ya?
Oğlum cheddar'lı bazen de oluyor ya.
Bir tane daha lavaş alacağım.
Cheddar tamam da ben cheddar sevmiyorum da yani.
Lavaş toplam 3 tane alıyorum.
Cheddar oluyor da normal peynir.
Buradaki yumuşak peynir büyük ihtimalle cheddar.
Tamam, sipariş verdim. Şey, geliştirmelerden de ızgarayı şimdiden geliştireceğim ben.
Fatma arkanı baksana.
Bir sonraki gün gelişsin işte. Arkadaşlar içeride sevinirim.
Ustam çok fazla şey almışsın.
2 hours later.
Izgaraları pişireceğim. Sen hala tek başına idare edersin bence Ceren arkada.
A few moments later.
Çatır çatır ızgaralar geldi. Piliç tavuklarım geldi.
Neredesin? Tersin hak görün.
Videoyu beğenmeyenleri yemeğe geliyorum.
Bir şey soracağım. Bizim neden 6 dolarımız var?
En son 206 dolar vardı. Peugeot 206 gibi keko olmayalım diye.
Ya of 2 saniye içine gittin ya.
<laughs> Gittim 200 dolara ızgara yükseltmeye aldım. Oğlum sen gitmeden önce yaptım ben onu, daha günün başında yaptıydım.
Ha,
Siparişleri verdikten sonra.
Kedi yiyor orada.
tamam başlatabiliriz.
Tam başlatalım.
Başlat.
Ayin paketi.
Come on in, come on in.
Ne?
We are open, we are open. The grand opening of this
Hi, I am very big fan of yours.
E.
Turkish kebap.
When you are playing football, Gullit? Gullit?
Döner istiyorlar.
Turkish kebap, Turkish kebap. Masa numarası 5. Bir tane döner çek.
Tamam bari. Let's go party.
Buyur abla. Daha sipariş vereli saniyeler oldu.
Ba ba ba.
Vay be ustam diyor sana. Ceren ustam.
Ustam bu işi
Elinizin hamaratlığı nereden geliyor anlatır mısınız?
69 yıldır yapıyorum.
Niye 69? Bir tane sporcu dürüm menü.
70 yaşındayım çünkü.
O ne lan?
Peynir de lazım.
Onları niye oraya çektiniz ki? Böyle daha mı rahat olacak?
Onları ben çekmedim ki.
Onları Ceren ayarlamadı. Ben rastgele oraya koydum onları.
Oğlum ben siz onu ayarlamışsınızdır diye düşündüm.
Tabii efendim.
Ayarlayalım hemen dur. Ben bakmadım ona.
Ustam, ustam yardım et.
Geldim içeri ya. Hep biz ayarlayacağız zaten. Dora hiçbir şey ayarlamasın.
Ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda zaten.
Evet.
Evet. <laughs>
Kesinlikle hiçbir şey yapmıyorum. Yani öyle bir kazancınız falan da yok benim üzerimden.
Yok.
Yani kesinlikle öyle bir şey yok yani.
Seni kaçak çalıştırıyoruz.
Ben maaş almıyorum ya.
Masa no 1 verdim siparişini.
Buyur abim. Dördüncü masaya geçiyor abimiz. Hemen bir sade şiş yapalım. Marullu sadece.
Basın volümünü aç da işlesin içime. Rakamuka style'ım ve benim adım.
Telif yiyeceğim telif.
Melodikine kalkadan seni bilmiyor. Kandıralı Ferdi'yi geçtik yemin ediyorum.
<chuckles>
Tavuk şiş biter söyleyin, pişirmeyi kapatırız.
Doğru kalmadı diye şey yapabilirsiniz oradan kalmadığında. Telaşa girmeye gerek yok.
Tabii tabii.
Evet.
Olmadı bu arada, dur.
Döneri almadın.
Beni unuttun, beni unuttun.
Oldu ya. <chuckles> En önemli şeyi almadın.
Ustam 5 numaranın siparişi hazır mı?
Gel al.
Ayranı şey yaptın.
Ne yapıyorsun?
Adım atması zor geliyor.
Yok artık ya.
Bu kadar üşengeç olmam lazım.
İşte o göbek o yüzden eremiyor gördüğünüz üzere.
Wow. Adam oyunda yürümeye biliyor üşengeç. Bak öyle düşün yani.
Buyurun, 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 buyurun. Ya önüme geçip durmasana.
Aha, tepsiyi klonladık. 21 tane tepsimiz var şu an.
Dur. Bunu nasıl becerdik lan?
Aynı anda yapınca oldu.
Daddy likey.
Dedi like.
Ya sen onu uyduruyormuşsun gibi geliyor bana.
Hadi ben uyduruyorum. Dora da mı uyduruyor? Tamam, videodan izlersin.
Ya bende full ses, sadece müzik yok. Ama yine de ses gelmiyor.
Bende de müzik yok. Efektlerle şey
Ses efekti.
E full de onların ikisi de.
dosyaları doğru o zaman. Ayran nerede?
Ayran. Koysana ayran, Allah Allah.
Her şeyi devletten bekliyorum ben. Ben niye garsonum arkadaşlar ya? Ben ustabaşı olmam lazım. Geçin içeri. Ben gidiyorum arkadaşlar. İstifamı verdim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hırsızlara soyduracak bizi.
Müşteri geldi müşteri. Alo.
Bağırma lan milletin içinde!
Ustam sakin olacağım mı?
Ustam olamam.
Yoksa seni polise mi vereyim?
Ben sizi polise vereceğim. Düzgün çalışmıyorsunuz. Paranızı veriyorum.
Bak sen.
Bak ya, patron oldu. Gerçi teknik olarak patron sensin.
Buyurun, yağmurlu havalarda yiyebileceğiniz en güzel şeyler bizde var.
3 gündür güzel ilerliyor ya.
Neyle?
Kârımız var. Ben sokağa çıkıp bir bağırayım şöyle balici tinerci ne kadar pislik insan varsa çağırayım. O givaga.
Aa, eskici miyiz biz? Neden böyle?
Gel abi gel dönerci gel ablam. Yağmurda ıslanmışsındır. Ablama bir tane oradan döner kebap ne istiyorsa çekelim. Var mı gelen? Dönerciye gel.
Senin maaşından mı kesiyoruz?
Hocam benim de sözümü kesme, sesin kesilmez.
Kes lan sesini.
Sporcu bir abla geliyor. Sporcu ablaya menü hazırla.
Allah. Sipariş alsana.
Ben niye alacağım ya?
Garson.
Ha. Ben müşteri çekmekle uğraşıyorum ya bak. Üstün yeteneklerimle müşteri çekiyorum buraya.
Saat 12'den sonrasında müşteri çekeceksin. Ya of. Senin işini de ben yapıyorum ya.
Ama dışarıda müşteri çekiyor. <laughs> Günler sıkıcı oluyor ya.
Yo, hep sıkıcı oluyor.
Yo, diğer günler o kadar sıkıcı değil bence. Ya biz o kadar ilerledik ya şimdi ondan da biraz sıkılmış olabiliriz. Seri aslında baştan başladık.
Ya hep aynı şeyi yapıyormuşsun gibi geliyor. Hep aynı şeyi yaptığın için. Farklı malzeme de olsa bir yerden sonra.
Ama simülasyon oyunu Ceren sonuçta normal yani.
Bence. Normal.
Gerçek hayatta dönerci olsak gene aynı şey olacak işte her gün böyle monoton.
Ya mesela şöyle düşün. Sen hayatında çalışmaya başladığın zaman, çalışma hayatına atıldığın zaman şöyle bir şey gelecek başına senin. Sabah işe gideceksin, işten çıkacaksın, eve geleceksin, 2 saat dinlenip oyun oynayıp yatacaksın ve bu her gün tekrarlayacak.
Onu biliyorum. Zaten benim günüm aynı geçiyor hep de.
Yani monoton geçecek.
Yine de yani.
Ömür boyu hayatımız böyle geçecek. Yani bir müşteri daha geldi bu arada ama kebabı kapatmadık. Sıç.
Tamam da oyun bu sonuçta. Kebap yok, kebap yok.
Bir tane pişiriverem hemen ya. Önüme çıkma ama sen kasiyersin. Mutfağa geçmeyeceksin sen. Kim açtı bunu?
Can sıkıntısı ben açtım.
Ustam ben bakıyordum.
Ağaç olduk beklemekten kardeşim diyor.
Şu mama kaplarını dolduralım.
Anan ağaç oldu.
Ha, ne? Anan, anan, sen anan yani.
Evet.
Arkadaşlar ben marul domates ayarlıyorum. Salonu toparlaması sizde.
A few moments later.
Gel testere, gel testere, bitsin bu gurbet. Adana bacı kardeş, yüzüne hasret.
2 hours later.
Alacağımız update var mı? Kaç leveliz biz şu an arkadaşlar?
Üçüncü seviyedeyiz.
Aynı malzemeleri alacağız. Bence lavaş şeyinde bir yükseltebiliriz 100 dolara. Ceren ustam uygun mu?
Uygun uygun.
Aa ama dur, bu alan genişletmesiymiş lan. Dur, geliştirmeler. He. He. Aynen lavaşı. Tamam. Günü bitirebiliriz. Bir günün daha sonuna geldik. Dördüncü günde görüşmek üzere. Bundan sonrakiler biraz daha hızlı geçecektir. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Kanala abone olmayın. Kanala abone olmayın.
<laughs> Kanala abone
<laughs>
Kendisi söyledi.
olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Olmayın.
Sizleri izleyen herkesi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.